Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, size az önceki devrem e, çalışmadığı için e, buradan devam edeceğim yani. Şimdi çalıştıracağız. Kodumuza bakıyoruz. on, sekiz, beş, üç. L E D birimiz on. L E D ikimiz sekiz. L E D üçümüz üç. L E D üçümüz beş pardon. L E D dördümüz üç. Ee, burada kodumuz var. Kodumuzu yazdıktan sonra ödevin A şıkkı, B şıkkı, C şıkkı yazdık kodumuzu, sonra kapattık. Kodumuz bu kadar. Ondan sonra e, bir Arduino'muz var. Bir deneysel board'umuz var. Arduino'nun G D'sinden aldık eksi ucuna e, breadboard'umuzu. Breadboard'umuzu aldıktan sonra e, direncimiz var. dört tane üç yüz otuz ohm dört tane direncimiz. Dirençten de e, Arduino'muzun on numarasından aldık. Sonra eksi uçtan şeye bağlantı yaptık. L E D'e sekizden de e, direnci ucuna bağladık. beşten de yine direnç, şey, dirençle L E D ucuna geçti. Oradan yine bağlantı yaptık. E, Arduino'muzun dördüncü şeyde üç numaradan e, dirençle L E D'e geçtik. Sonra sıfırdan olduğundan dolayı on off, e, süngülü anahtarımız on off olduğundan dolayı e, süngülü anahtarın bacağına bağladık. Sonra artı eksi yaptık. Ondan sonra burada direncimiz de on home. Oradan oraya bağlantı yaptık. Ondan sonra beş voltumuzu artıya verdik. Simülasyon başlattık. İlk önce üç tane ledimiz yanıyor. Biraz zaman geçtince süngü anahtarı aç kapa yapacağız. Açtık süngü anahtarımızı. Birinci ledimiz yanacak birazdan. O da yandı şu an. Birinci ledimiz yandı. Sonra kapattık süngü anahtarımızı. İki ledimiz yanacak. İki ledimiz sönecek. üç ve dördüncü ledimiz sönecek. bir ve iki, üç ve dört ledimiz sönecek. bir ve iki ledimiz yanmaya devam edecek arkadaşlar.
üç ve dört dediğimiz söndü. Diğerleri yanmaya devam ediyor arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.